Merhaba, ismim Elçin TELLİ. Iğdır Üniversitesi Seramik Cam ve Çinicilik Programı'nda öğretim görevlisiyim. Uzmanlık alanım seramik. Seramik, kil ve benzeri ham maddelerin su ile karıştırılarak bir araya getirilmesi, şekil verilmesi, destekli bir şekilde kurutulması ve daha sonrasında yüksek ısıda pişirilmesidir. İlk seramik buluntularına 8 ila 10 yıl önce rastlanmıştır. Seramik bir süreçtir. Çamurun hazırlanması, daha sonrasında şekil verilmesi, kurutulması, günümüzde ilk pişirim dediğimiz bisküvi pişirmenin yapılması, daha sonrasında dekor isteniyorsa dekor yani renklendirilmesi ve ikinci pişirim dediğimiz sırlı pişirimin daha yüksek ısıda yapılan bir pişirimle sonuçlanmasıdır. Elimde gördüğünüz sucuk yöntemiyle şekillendirilmiş bir seramik form. Bunun içerisine yapan kişi çiçekler dikecek. Sucuk yöntemiyle şekillendirildikten sonra deri sertliğine gelmesi bekleniyor. Deri sertliğine geldikten sonra şu aletlere sistre deniyor. Sistrelerle bunun rötuşlarını yapıyoruz. Yani etrafında bulunan çapakları, fazlalıkları almamız gerekiyor. Daha düzgün olması için. Şu şekilde görebilirsiniz. Rötuş zaten seramiğin birçok aşamasında yapılan bir şey. Deri sertliğinde de yapabilirsiniz. Kuru halinde de yapabilirsiniz. Bisküvi formda da yapabilirsiniz rötuşu. Ama en iyi rötuş deri sertliğinde diyebiliriz. İlk pişirimden bahsedebilirim. Bisküvi pişirimi demiştik. 900 derecede pişen seramik ürünler göstermek istiyorum. Bu bir seramik vazo. 900 derecede pişti. Bu yine seramik bir pano. Üzerinde mühür dekorları görüyorsunuz. Merdane yardımıyla açıldı. Bunlar küçük seramik vazolar. Bunlar da yine bisküvi pişiriminde 900 derecede pişti. Böyle bir mühür dekor örneği de yine gösterebilirim.
Merhaba, seramik bir ürünü nasıl dekorlarız ondan bahsedeceğim. Burada mavi ve kırmızı boyalarımız var. Bunlar yüksek ısıya dayanıklı boyalar. Fırçamızla boyamızdan biraz alıp sulandırdık ve daha sonrasında homojen bir şekilde bütün yüzeye boyayı uyguluyorum. İstediğiniz her renk yapabilirsiniz. Birçok renk de kullanabilirsiniz aynı yüzeyde. Ben şu an sizlere tek bir rengi göstereceğim. Tamamıyla sizin kişisel zevkinize kalmış bir şey. Şöyle yakından görmeniz için tutabilirim. Süremiz kısıtlı olduğu için biraz hızlı uyguluyorum. Şu şekilde görebilirsiniz. Seramik dekor dediğimizde bisküvi ürünün üzerine fırça ile boyamalar yapılabiliyor ya da burada şu şekilde gördüğünüz rölyefler, kabartmalar yapılabiliyor. Bu da bu şekilde seramik bir pano. Üzerinde karanfil motifinin olduğu. Burada iki farklı dekor var. Hem kabartma var hem de fırça dekoru dediğimiz renklendirmeler var. Hatta şu kısmında kazıma dekorlarımız da var. Şöyle bir örnek göstereyim. Burada da üzerinde rölyeflerimiz ve daha sonrasında yapıştırılan parçalardan oluşan bir pano örneği görüyorsunuz. Bu da sırlı bitmiş bir seramik plaka. Seramik nerelerde kullanılıyor diye bakacak olursak, tabii ki ilk olarak çanak çömlek diye nitelendirdiğimiz mutfak ürünleriyle, kapkacak ürünleriyle başlamıştır. Fakat günümüzde bunlar daha yüksek ısıda pişirilen porselenler, kupalar, yine çay fincanları, çaydanlıklar, porselen çaydanlıklar. Onun dışında lavabolarda, banyolarda ve tuvaletlerde kullanılan karo fayanslar, yer ve duvar karoları, lavabolar, küvetler, klozetler, helal taşları, bunların hepsi pişmiş topraktan oluşmuştur ve seramiklerdir. Yalnızca pişirim derecelerine, ısılarına göre bunların isimleri seramik, porselen, ileri teknoloji seramikleri olarak değişebilir. Uçak sanayine kadar, hatta sağlık olarak dişlerde kullanılan diş porselen dişlere kadar birçok yerde seramik kullanılmaktadır.
Son olarak bu videoyu çekmek istedim. Her meslekte olduğu gibi emek ve sabır vermeniz gerekiyor. Özellikle o süreç kısmı, seramiğin oluşmasındaki süreç kısmında çamuru hazırlamak, şekillendirmek, kurutmak, rötuşlamak ve onu beklemek, pişirmek, pişirirken yine saatlerce beklemek, daha sonrasında dekorunu yapmak, dekor yapmak istiyorsanız tabii ve sırlamak, sırlı pişirimini beklemek. Bunların hepsi beklemeyle alakalıdır ve sabır ister, emek ister ve siz emek verdikçe sevginiz artar. Sevginiz arttıkça da o işle alakalı, yani onu artık iş olarak görmezsiniz ve hayatınızın bir parçası olarak görürsünüz. Seramik ya da bir başka şey. Neyi seçerseniz seçin, mesleğiniz ne olursa olsun kendinizi en iyi şekilde ifade etmeye çalışın. Sevgiler.